Borsa İstanbul siyasi belirsizliğin oluşması kuvvetle muhtemel gelişmelerden sonra dün itibariyle bir miktar baskı aldı. Nereye kadar baskı aldı? on bin yüz yedi seviyesinde kapatan bir Borsa İstanbul söz konusuydu. Bugün bakıyoruz ya şöyle acaba bir on bin yüz yirmi yedi desteğini aşağı doğru kırmasak mı noktasında vadeli cepheye baktığım zaman hani öyle bir anlam var piyasalarda. Ama bu şu anlama gelmesin. on bin yüz yedi dip, artık bundan sonra yön yukarı değil. Değerli yatırımcılar, daha öncesinde yapmış olduğumuz analizlerde de çok net bir şekilde ifade ediyordum. on bin dört yüz altmış sekiz yukarıda, on bin yüz yirmi yedi aşağıda. Bu bantta zikzak yapılması çok normal ve doğal bir süreç olacaktır. Yatay bir dinlenme olacaktır ve yükseliş hareketi devam edecekse, ki bunun ana şartı on bin dört yüz altmış sekizdir. Buradaki yatay dinlenmenin yapılması sağlıklıdır. Ama bakın şunun altını kalın harflerle çiziyorum. Hukuki tarafta, yurt içerisinden bahsediyorum. Ve tabii ki siyasi taraftaki yaşanan gelişmeleri çok çok ama çok yakından takip etmemiz lazım. Burada oluşacak en ufak negatif bir gelişme zaten kırılgan olan Borsa İstanbul'da on bin yüz yirmi yedi desteğinin aşağı doğru kırılmasının önünü açabilir. Ve böyle bir senaryoda dokuz bin altı yüz dokuz bin beş yüz bandına kadar satışların bir anda sertleştiğini ve şiddetlendiğini görebiliriz. Kırılgan bir borsa var. O bakımdan hukuki süreçler ve siyasi arenada belirsizlik oluşturan her türlü gelişmeyi çok yakından takip edeceğiz. Yükseliş hareketi mi istiyorsunuz? Bunu zaten herkes istiyor. Ama yükseliş hareketi istemek başka, yaşamak başka. Hepimiz istiyoruz. Ama yaşayacağımız nokta neresi olacak biliyor musunuz? on bin dört yüz altmış sekiz direncinin üzeri. Yeter ki bu direnç kırılsın. on bir bin dört yüz ve yazılı ve görsel basında altta son dakika haberleri. Borsa İstanbul yeni rekoruna ulaştı. Borsa İstanbul'dan yeni rekor. İşte bu yazıların okunması için, bu yazıları görebilmemiz için on bin dört yüz altmış sekiz direncinin aşılması lazım. Peki bugün bunu konuşmaya gerek var mı? Orada şüphelerim var. Şöyle biraz Merkez Bankası faiz politikası, hukuki süreçlerden gelen açıklamalar, siyasi cephede neler oluyor, neler bitiyor. Ya sanki birazcık daha on bin dört yüz altmış sekiz on bin yüz yirmi yedi bandında zikzak bir müddet daha yapılacakmış gibi duruyor. on bin dört yüz altmış sekiz direnci kritik. Buranın kırılmasını bugünden beklemek, yani çok yakın bir vadede, işte bu hafta itibariyle mesela örnek ya da önümüzdeki hafta itibariyle beklemek yani çok doğru olmayabilir. Çok fazla iyimserliktir. Ben en azından şu anda bu iyimserlikte değilim ama hafif bir yatay dinlenmede, e, bulunacak Borsa İstanbul benim biraz daha makul senaryomdur.